Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'ten özel görüntülerle geldi arkadaşlar. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun muhteşem görüntülerini, en özel, en sevecen karelerini bir araya getirip sizler için yeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım Erkan seven hayranları kanalımda izledikleri videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam ederler. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.